Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Binomo'da işlem açacağız. Aynı şekilde. Şu an Euro U S D sinyali gördüm. O yüzden hemen videoyu açayım dedim hiç beklemeden. Ee, şu an karımız yok. Bugünün daha ilk işlemlerindeyim. Saat daha on bir buçuk. Ee, bir dakikalık işlem açtık. Bakalım nasıl kapanacak. Kapanışına göre devam edelim. Ama biz yine de, yine de şuraya bir on altı bin T L bakiyemizi yazalım. Hani ne olur ne olmaz, belki bir anda çıkacak, işlemi gireceğiz. O yüzden bekleyelim. Şöyle bakiyeyi göstereyim ben. Çekimlerimizi göstereyim. Bu şekilde bakın. Bugün yirmi beşi. üç gündür daha çekim yapmadık ama bugün Fatih Hocam büyük ihtimalle çekim emrini verir. Şimdi otuz üç saniye var. Bekleyelim. Başka partide sinyal var mı? Acaba var. Euro Meksika'da var. Hemen Euro Meksika'da gideceğiz. Ee, üç üç altı bin T L şeklinde. Başka var mı? Euro Meksika'da var. İki tane Euro Meksika varmış. Her neyse tamam. Ee, Euro U S D geldi herhalde. Euro U S D geldi. Başarıyla kapandı. Şimdi oradan paramızı aldık. Ee, Euro Meksika'yı bekliyoruz. Bekleyelim. Olmadı. Orada on altı bin T L şeklinde işleme gireceğiz. Kusura bakmayın arkadaşlar, fazla bir sesim çıkamıyor. Yani hastayım az da olsa. Ee, idare etmeye çalışın. Yani günlük rutin olarak aldığım işlemleri işte video çekiyorum ben şu an. Gördüğünüz gibi. Sizin de hoşunuza gidiyor biliyorum. Benim de hoşuma gidiyor ama belli bir zamandan sonra, e, aldığımız risk, e, gerçekten de çok şey oluyor. Midemi bulandırmaya başlıyor. O yüzden çıkıyorum direkt. Fazla değil, yirmi otuz bin lira kar edip hemen çıkıyorum piyasadan. Hiç uğraşmaya bile gerek yok. Bu işlemimiz geliyor olarak gözüküyor ama hiçbir şey demeyelim. Çünkü opsiyon piyasasının olacağı hiç belli olmaz. Ee, beş saniye var. üç, iki, bir ve bitti. Ee, bu işlemimiz de geldi. Şu an baktığımız zaman ikide iki gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı güzel gidiyoruz. Ee, bakalım Euro Meksika, şunu değiştirelim. Ne yok burada? C H F, J P var. Ee, Euro Out da var. Şöyle şuradan bakalım. Oraya ne ekleyebiliriz? U S D Kanada var mı? Yok. U S D Kanada'nın piyasasına bakmam lazım ama. Hani iyi mi kötü mü nasıl? U S D Kanada kötü. Evet kötü. Euro H K D'ye bakalım. Euro H K D güzel. Euro H K D P X G M sanırım bunda da yoktu. Aynen S A X O'dan giriş yapacağız. Burada da sinyal yok. Burada zaten yok. Buralarda yok. Burada var U S D C F arkadaşlar.
U S D C F neredesin? Buradasın. Hemen sen de altı bin T L'lik yukarı yönlü işlemimize giriş yapalım. Bakiyemiz, aa, Fatih Hocam çekim yaptı sanırım. Ee, şimdi arkadaşlar işlemimizi aldık. üç üç altı bin T L. Bakarız şimdi işlemimize, o çekim işlemine bir video sonunda. Mesela hemen onaylanıyor. Şey yapılmıyor hemen. Şey olmuyor. Sadece hesabımıza geçmesi biraz uzun sürüyor arkadaşlar. O var. Ee, şimdi yirmi dört saniye. yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Hadi bakalım. Bu işlem gelmez gibi duruyor. O yüzden bir on altı bin T L ile devam edeceğim. Üh, mükemmel. Harbiden güzel vurdu. Bu işlemimiz de geldi. Şu anki karımız dört yüz kırk dört dolar. Bakalım, devam edelim araştırmaya. Hala işlem yok bu arada. Hala işlem yok. Tamam, o zaman işlemimiz gelsin, devam edelim ya. Şu an işlem olmadığı için bir şey diyemiyorum. Ama şunu söyleyeyim harbiden. Ee, güzel. Güzel ilerledik. üçte üç yaptık. Daha şeyin başında dört yüz kırk dört dolar kar az değil. on iki on üç bin lira kar yapıyor. Ee, şimdi işlemimiz gelsin, devam edelim. Son bir kez böyle kontrol edeyim. Tamam, işlemimiz yok. Şu an Euro U S D'de bir sinyal geliyor. Hatta yok, gelmiş, pardon. Gelmiş. Hemen şu şekilde Euro U S D altı bin T L aşağı yönlü ve başka bir sinyal arayalım şimdi. Hemen zaman kaybetmeden belki hani bir işlem daha gelmiş olabilir. Sinyal pardon. Kaçırmaya gerek yok. Şu an sinyal grubumuz daha kurulmamış olduğu için e, sinyalleri kendimiz arıyoruz ama bir iki güne kadar sinyal grubu hazır olacak arkadaşlar. E, bir iki gün sonra e, rahata kavuşacağız. Ve ayrıca arkadaşlar şunu söyleyeyim, hafta sonu e, üç nokta beş sinyal grubu bakıma girecek. Yani düzeltme vesaire yapacağız. Yani grup tekrardan sıfırlanacak. E, daha hızlı sinyal gelmesi için e, bakımda arkadaşlar aklımızdaki şey şu. E, daha fazla sinyal gelmesi için daha fazla şeyi ekleyeceğiz. Pariteyi ekleyeceğiz. Standartta açık olan bütün pariteleri ve ayrıca diğer pariteleri de ekleyeceğiz. E, bu şekilde daha fazla sinyal gelecek ve daha hızlı sinyal gelmiş olacak. E, o yüzden bakım önemli. Evet, bakımda ne olacak arkadaşlar? Grup komple değişecek. Yani grup, gruptaki komple bütün kişiler gruptan çıkacak. Ve sonrasında arkadaşlar grup tekrar bakımdan çıktığı zaman, bu da en fazla bir iki gün sürer. Yani hafta sonuna denk getireceğiz. Pazartesi günü tekrardan aktif olacak. Fatih Hocama yazıp tekrardan giriş yapabileceksiniz arkadaşlar. Yani o yüzden çok merak etmenize gerek yok. Ama dediğim gibi daha hızlı sinyal gelmesi için bunu yapmamız gerekiyordu. Şimdi ikinci işlemimiz geldi. Ee, güzel. Şu an e, üçte üç mü dörtte dört mü ne gidiyoruz bilmiyorum şu an kaçta gidiyoruz. Ee, evet şimdi bekleyelim. İşlem sonucumuzu, e, işlem gelmesini devam edelim.
Evet, şu an Euro Meksika'da tekrardan bir işlem geliyor. Yukarı yönlü bir işlem bu. Girilir mi bilmem. Bir anda yükselip tekrar düştü. Olsun. Piyasa volteli. Ama işleme girelim. Sorun değil. U S D C F'de bir sinyal daha var. U S D C F neredesin? U S D C F. Hemen yukarı yönlü iki tane işlemi girelim. Ee, devam edelim aramaya. Şu an bir şey yok. Şimdi Euro Meksika'da bekleyelim biz. Bir dakika. İkisinin saniyesi aynı mı? Aynı. Ee, bakalım nasıl olacak. Şimdi ikisi birden gelmezse iki kat risk demek. Bakalım bir ya, bakacağız. Ayar vereceğim ben şimdi onlara. Euro Meksika'yı bulamadım. Heh, buldum şimdi. Ee, çok güzel. Çok güzel. Euro Meksika yerin dibinde arkadaşlar. Şimdi Euro Meksika hemen işlemimize girdim. Sonra buradan hemen U S D C F'ye geldim ve buradan da işlemimize giriş yaptım. Şimdi bekleyeceğiz. Sadece bekleyeceğiz. İkisinden birisi gelse de olur. Hiç olmazsa e, önceki zararı kurtarmış oluruz. Şimdi ikisini birden bekleyelim. İkisinin de otuz beş saniyesi var. Kapansın. Bakalım duruma göre ilerleyelim. Evet. İki işlemimiz de kapandı. İkisi de karla kapandı. Sanırım bir üç bin T L'lik işlemimiz gelmedi Euro Meksika'da ama olsun. Gene kârdayız. Bu arada Fatih Hocam çekim işlemi onaylanmıştır herhalde. Bakalım. Evet. üç tane çekim işlemi yapmış. otuz iki binden. Ee, güzel. Güzel. doksan altı bin T L'lik güzel bir çekim yapmış. Onaylanmış da. Şimdi arkadaşlar e, yatırım bakalım şu an sekiz yüz otuz dokuz dolar kârdayız. Yani bu videoyu böyle bitireceğim. Çok uzatmayacağım. Yani karımı aldım arkadaşlar yirmi dakikada. Ee, yaptık. Bayağı bir kar yaptık. yirmi dakika sürdü en fazla. Dün on dakika sürmüştü. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bakın. Yani bir beğeni bile çok şey değiştirebilir arkadaşlar. O yüzden bizim için çok önemli. O yüzden bir beğeni atmayı unutmayın. Ee, Telegram adresimiz aş- aşağıda. Her hafta Perşembe günü sizlere cashbackler dağıtıyoruz eğer zarar ettiyseniz. Yani zararınızı ortağız biz. Ee, onun için cashback kampanyasına katılmak için de linkimizden kayıt olup yatırım yapmanız yeterli arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ee, sinyal grupları ve indikatörler ücretsiz arkadaşlar. Aynı şekilde linkimizden kayıt olup yatırım yapmış bütün kullanıcılar erişim alabiliyor. Bunun hepsinin bilgisini Fatih Hocam'dan alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.